Arkadaşlar merhaba. Şu an L Park alanındayız. L Park alanına yaklaşırken sağ sinyalimizi yakıyoruz. İleride görünen L Park alanı yazısı ve sarı çizgi kaybolana kadar düz devam ediyoruz. Durduktan sonra dörtlerimizi yakıp aracımızı boşalıp geri vitese takıyoruz. Düz geri geri gelmeye başlıyoruz. Arka sağ camdan siyah iki duba üst üste gelecek şekilde devam ediyoruz. Çapraz şekilde üst üste geldiği zaman duruyoruz. Durduktan sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıp geri geri gitmeye devam ediyoruz. Sağ ve sol aynalarımızı kontrol ederek gidişimizi sürdürüyoruz. Sol tarafımızda bulunan birinci duba araç kapı koluna geldiği zaman durup direksiyonumuzu topluyoruz. Topladıktan sonra düz geri geri gitmeye devam ediyoruz. Sol tarafımızda bulunan ikinci duba omuz hizamıza geldiği zaman duruyoruz. Park işlemimiz tamamlanmıştır. Vitesimizi boşalıyoruz. Dörtlerimizi kapatıp vitesimizi bire takıyoruz ve düz sağ sinyalimizi yakıp düz bir şekilde ilerliyoruz. Sağ tarafımızda bulunan duba kapı koluna geldiği zaman duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sağ yapıp çıkışımıza devam ediyoruz. Çıkış yaparken hamle hakkımız sınırsızdır. Çıktıktan sonra usta öğretici ve komisyon üyesi araçtan indiği için tekrar binecektir. O yüzden burada tekrar duruyoruz. Usta öğretici ve komisyon üyesi araca bindiği an vitesimizi bire alıp sol sinyalimizi yakıp çıkışımıza devam ediyoruz.